Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerleyim. Bugün cin biber yeme challenge yapacağım. üç tane cin biberimiz var. Hepsini yiyeceğim. Hadi birincisi bismillah. Onu da az önce acı baharatlı çubuk kraker yedim ya. Neyse inşallah ölmem. Ah! <coughs> Mecburum bunu da yiyeceğim. Bismillah. <coughs> Sonucu arkadaşlar. Çok kötü, sakın denemeyin. Üç tane cin biberi sakın yemeyin. Denemeyin. <coughs> Bir şey olmaz değil mi lan?
Belki olur.
Ne olur?
En fazla ölürsün.
Hmm. Lan en fazla ölmek ne? Su içeceğim.
Yoğurt ye.
Lan ne yoğurdu? Su içeceğim.
Yoğurt daha, daha iyileştirir.
Arkadaşlar. Su içip geliyorum. Vallahi arkadaşlar dört beş tane tulumba yedim ama hala acısı var. Sakın tavsiye etmiyorum. Sakın. Lan dilim kızarmış. Yemeyin. Benim gibi olmayın. Sakın yemeyin. Sakın. Allah'ım. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.